Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda manuel listeleme ile yazılımla, yani otomatik listeleme arasındaki artıları eksileri anlatacağım. Bildiğiniz gibi çoğu arkadaşımız hemen işte yazılımla otomatik listelemeye kaçıyor. Bu şekilde listeleme yaptığınızda işiniz kolay oluyor. Zaman kaybetmiyorsunuz. İşte bir iki tıkla veya ayarla listeleme yapmış oluyorsunuz. Manuel listelemede ise daha fazla zaman harcıyorsunuz. Bu nedenle çoğu arkadaşımız yazılımla listelemeyi tercih ediyor. Fakat yazılımla listeleme yaparken daha detaylı araştırma yapılmıyor, önlem alınmıyor. Sadece Amazon'da birkaç dakikada veya saatte istediğiniz kadar ürün listeleme yapabiliyorsunuz. Manuelde bu durum yok. Yazılımın tek artısı bu. Çünkü yazılım size yetki belgesi sunmuyor, fatura sunmuyor. Hatta trademark ürün bile listelemiş oluyorsunuz. Ve böyle de olduğunda işte Amazon sistem fatura talep ediyor. Manuel listeleme yaptığınızda kendiniz önceden listeleyeceğiniz ürün için fatura, yetki belgesi temin ederek aynı ürünü listeliyorsunuz. Yani listelemeden önce mutlaka bu belgeleri sağlamanız gerekiyor. Aksi takdirde yazılımdan bir fark olmaz. Amazon kapınızı çaldığında belgeleri sunmadığınızda hesabınız suspend olacaktır. Manuel listelemede biraz zaman aldığı için tercih edilmiyor. Ama kendinize günlük herhangi bir sayı belirleyebilir ve listeleme yapabilirsiniz. Diyelim ki günlük 3 belirlediniz. Günlük 3 sayı ile gidin veya yapabiliyorsanız günlük 5, 10, 15, 20, yani ne kadar listeleme yapabiliyorsanız günlük o sayıyı belirleyin ve her gün o sayıda ürününüzü listeleyin. Tabi belgeleri temin ettikten sonra elbette. Bu şekilde gittiğinizde hem önlem almış oluyorsunuz, hem ileride Amazon sizden belge istediğinizde kolayca belgeleri sunabilirsiniz. Hem de bu şekilde hangi ürünün trademark olduğunu biliyorsunuz. İşte ürün sayını belirlediğinizde kaç tane diyelim ki manuel listelediğinizde tedarikçinizde ürünün stoğuna bakıyorsunuz. İşte 10.000 ürün veya 1000 ürün neyse artık. Kendiniz Amazon'da sayıya uygun bir şekilde sayı belirleyebiliyorsunuz. Diyelim ki Amazon'da 2 girerek listeleme yapıyorsunuz veya 1 artık hangisi uygunsa.
Bu şekilde güzel yol kat edebilirsiniz. Yani manuel listelemenin avantajları yazılımla otomatik listelemeden daha fazla. Hem de bu şekilde işte kendinize özel tedarikçiniz oluyor. Tedarikçinizle anlaşıyorsunuz. Bu şekilde sağlam adımlarla Amazon'da ilerliyorsunuz. Yani manuel listeleme bu şekilde arkadaşlar. Bu konuyla ilgili manuel mi listeleme yapayım, otomatik mi listeleme yapayım? Bu konuda çok fazla sorular alıyoruz. Bu yüzden bu videoyu çekmeye karar aldık. Umarım faydası olmuştur. Herhangi bir sorularınız olursa videonun aşağısına yazabilir. Sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.